Sağ ve sol beyin. Sol beyin ağırlıklı kişiler ve sağ beyin ağırlıklı kişiler katılımcı kitlemizde sıklıkla karşılaşacağız. Yani çoğunlukla bir eğitim salonu, eğitim başladığında kitlemiz tamamen sol beyin ya da tamamen sağ beyin olmayacaktır. Birbirleriyle farklı sağ beyin ve sol beyin ağırlıklı katılımcılarımız olacaktır. Her ikisini dengeli kullanabilen katılımcılarımız da olabilir ki bu ideal olandır. Yani sağ beyin ve sol beynin birbirine dengeli olduğu katılımcılar, kişilerin sağ ve sol beyninin birbirine dengeli olması ideal olan durumdur. Hatta okuduğum bir kaynakta şöyle yazıyordu, liderlik özelliği de biraz daha gelişmiştir bu kişilerin diye. Aslında beynimizin eğer ki sol beyin ağırlıklıysak bu sağ beynimizi geliştiremeyeceğimiz anlamına gelmediği gibi sağ beyin ağırlıklıysak da sol beynimizi geliştiremeyeceğiz anlamına gelmemektedir. Aslında yaptığımız aktivitelerle diğer yarımküreyi biraz daha etkin kullanabilir ve dengeyi biz de sağlayabiliriz yaptığımız bazı çalışmalarla. Peki sağ beyin ve sol beyin arasındaki fark neler? Buna biraz değinelim ki katılımcı kitlelerimizi daha iyi anlayabilelim. Sol beyin ağırlıklı kişiler daha mantıksal, daha rasyonel, ayrıntıcıdırlar ve planlı hareket ederler. Problemleri parçalayarak çözerler. Onlar için bilgi çok önemlidir ve kontrollü olmayı severler. Peki sağ beyin ağırlıklı kişiler nasıldır? Sağ beyin ağırlıklı kişiler biraz daha duygusaldır. Onlar için sezgileri çok önemlidir. Konuyu bütünsel değerlendirmeyi severler, bütünsel ele almayı severler. Yaratıcılıkları gelişmiştir ve problemleri de bütünsel e, aldıkları için konuları, problemleri de bütünsel çözerler. Onlar için anlamak önemlidir. Birebir her şey değil e, ve risk almayı severler. E, şimdi biraz önce bir şey söylemiştim. Eğiticinin eğitim programında geçtiğimiz konuların hepsi aslında birbiriyle bağlantılı. Yani bir önce gördüğümüzü bir sonra başka bir konuda o bilgiyi değerlendiriyor, kullanıyor olmamız gerekli. E, bu sağ ve sol beyin önemli. Neden önemli? Katılımcı kitlemizi anlamamız, eğitim sunumlarımızı tasarlarken hem sağ beyin hem sol beyin ağırlıklı kişilere hitap edecek sunumlar hazırlamamız için ve tabii ki de eğitimleri fiilen sunmaya başladığımızda her iki katılımcı profiline de uygun sunumlarda bulunmamız için bu bilgiyi her zaman aklımızın bir kenarında tutmamız gerekiyor.